Merhaba arkadaşlar. T R K Seyirler kanalına hoş geldiniz. T M Detaylar. Videomuzda devam etmeden N C kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın ne oktayaklar. Eğlence dünyasının en ok konu olan iftlerinden. Bar Ardu ve Gupse Özay arasındaki Alkant ilaki. Uzun süredir devam eden A Y R L K S yilentilerinin ardından netlemek üzere. İft, D N gece basına ortak bir akılama yaparak konuyu son kez ele aldıklarını belirtti. Sakin ve soğukkanlı bir tavrıyla basne karasına kan barardı. Sürecin kendileri in kolay olmadığını ve duygusal uyumsuzluğun ilakilerinin bitmesine katkıda bulunduğunu vurguladı. Ancak en etkili akılama Barne temkinli ifadesiydi, hayat M D A yeni bir sayfa A L D. Ve bu süre zarfında duygular M D Y'ti. Artka eline karazel bir aylar hissediyorum. Bu akılamalar ne ardından gezler. Bir süredir Bar ile aynı projede yer alan Elin Sangu ya evrildi. Gen oyuncu, yak ne zamanda verdiği bir röportajda sosyal medyada tartama yaratan mulak bir akılama yaptı. Bazen tan D N Z sand N Z insanlar sizi ağrıtabilir. D N gece sessizliğini bozarak kesa bir akılama yaptı. Hayat M D A olup bitenler hakkında konuşmak istemiyorum. Zamanla kalbimiz bize ne söyleyecek göreceğiz. Gupse Özay ise Gerame boyunca olgun bir tavrı sergiledi. A Y R L N kara L K L saygı er evesinde gereklediğini belirten oyuncu, sözlerini ile tamamladı, biten bir ilakinin sevinle sonlanmaz gerektiğine inanıyorum. Hepimiz yollar meza, her zamankinden daha G L bir ekilde gideceğiz. Boğa kılaman ne ardından sosyal medya ikiye B L N D. Bir taraf L arasında bir süredir, bar tekılarına dair seylentilerin dola ne iddia ederken, bir diğeri bu sözlerin tamamen yan yorumlandı.